Çingeneliğimden de gurur duyuyorum. Çingenelerimden de gurur duyuyorum. Abi böyle bir şey olamaz ya. Müşteri görüyorum, korkuyorum. Bir gün masadan otururken şuradan şöyle adam oturuyor. İn tane çingene dedi bana. Çocuğum, Turgut abi de öğretmişti ki kim sana ne derse desin cevap verme. Peki dedim. Ama o laf çok gücüme gitti. Çok ağrıma geldi. Ona küstüm. Turgut abi dedim, ben bir ara mola verebilir miyim? Tamam verebilirsin. Orkestraya çaldıracağım, sen tuvalete diye git. Ara ver, ağla gel. Ağladım geldim. Ama adam yüzüne hiç bakmadım. Kimdir bilmem.
Ne hissettin ki bu şorda onu söylediğinde?
İnsan ayrımı yaptıkları için gücüme gitti. Kürt Kürttür, insandır. Delikanlıdır. Çingene de delikanlıdır. O da bu da şu da şu da. Herkes. Allah'ın yarattığı tüm kullar insan olduğu müddetçe kimse laf konuşamaz. Ama cevap vermedim. Sadece dedim ki çok ayıp abi dedim. O kadar.
Bugün olsa yine aynısını mı yapardın?
Bugün olsa aynısını yapmazdım. Sen gerçekten çok terbiyesiz bir adamsın. Kalk şu masayı terk et derdim.
Ve bu sana bir kere yapılmadı. Bu kariyer boyunca aslında bu tarz damgalar, etiketler, insan odaklı olmayan.
Bir arkadaşımız, isim vermeyeceğim, o kendini çok iyi bilir. Bir kere hayatımda yıllarca Turgut Özal'in, Allah rahmet eylesin, oğlu Ahmet Özal vardı. Semra abla vardı, kızı vardı. Hep onlar benim yanımda. Stelyo benim altımda çalıştı. Mehmet Ali Erbil benim altımda çalıştı. Buradan duysunlar. Çiğdem Tunç benim altımda çalıştı. Solist bendim. İşte utanmıyor musunuz siz bu kızı çalıştırmaya burada? Biz onun güzelliğine bakmıyoruz. Biz onun sesine bakıyoruz. Ya sanatçı arkadaşımız bu, ben isim vermeyeceğim. Hayatımda playback yaptıysam bir annem var, annem ölsün. Bir kere playback yaptım. O da ihtiyacım vardı ekmeğe. Koronanın bir öncesi, sonra korona geldi. Yurt dışına gittim. İndirimi fiyatı uygunsuz ama playback gittim. Saz istemediler. Aa, ben playback gitmiyorum, o playback gidiyor. Playback okuyor. Yok öyle bir şey. Ben hayatımda playback okumadım. Kendilerine baksınlar. Ben 50 senelikim. Merdivenimde kaldım. Baksınlar da merdivenlerinden düşmesinler. Ben kimseye hiçbir şey konuşmadım daha bugüne kadar.